Tarif et.
Evet, şu anda Darende Somuncu Baba Türbesi'ndeyiz. Vadiyi görüyorsunuz. Asıl vadiyi çekmek lazım aslında buradan çek.
Hı.
Oraya da çekeceğim sana, orası çok güzel.
Tamam.
Bu caminin minaresi. Burada havuz var. Havuzun içinde balıklar var. Bu balıkların kutsal olduğuna inanıyorlar. Savaşa gittiğine falan inanıyorlar. Ve avlamıyorlar bu balıkları. Türbeyi görüyorsunuz böyle. Şurası türbenin girişi. Burası da şey. Türbenin içi. Burası da havuz.
Zeynep şunlar mı balık?
Evet.
Kocaman.
Sen görüyor musun onu?
Ya bir şey olduğunu görüyorum, balık olduğunu evet, hareket ediyor.
Yüzüyor değil mi? Evet, onlar balık. Su çok temiz ama şeffaf.
O yüzden görülüyor demek ki.
Hı hı.
Yani kağıt şey köpük, suyun köpüğü falan mı zannettim ama durgun su. Köpük olmaz.
Aynen, hafiften dalgalanıyor.
Evet.
Bunlar balık.
Mesela şurada yok. Şunlar var.
Hı hı.
Şöyle.
Gel gidelim, o suyu da sana göstereyim. Çok video çekelim ben bunu.
Nereye kullanacağım diyordum ya.
Niye kız?
Heh, bilmem öyle. Çok alışmışım.
Bir dakika gel. Video karıştı.
Kapattın mı?
Aa, tamam. Çekiyorum. Hem görürsün diye. O vadi çok güzel, oraya gelsin.
Sanki kendimi şey kilisenin bahçesinde geziyormuşum gibi hissettim. Niye dersen?
Niye?
Çok böyle mermer falan ya.
Ay, çok şey katmışlar, yapmışlar.
Evet. Yani o şeyi bozmuş hakikaten, o şey hani ruhaniyetini götürmüş sanki.
Bozuluyor aslında. Ha, güzel görsel olarak gidiyor. Çok süslü püslü oluyor.
Evet. Burası.
İşte burası erkek işi, asıl girişi buraydı eskiden.
Hı.
Sonra şey yaptılar. Şurası çirkin, tamam çekeyim. Mezarlar var, gel. Şimdi Esma bak, sana dokunduracağım. Hiç dikkatli ol da bak. Su kesilmiş ilginç bir şekilde de. Bak şurada kaya var Esma, dokun.
Hı.
Hı hı. Burada kaya var bak. Bu camiye yapacak bu kaya. Şurası da bak, şurada içe doğru bir çentik var, görüyor musun?
Aha, evet.
Buradan su geliyordu ama niye kesik şu anda bilmiyorum. Hep su olur ve bu su içilir. Şifa diye.
Hmm. Anladım.
Şu anda kesik, bak onları da çekeyim. Caminin içine ne geliyor su? Şöyle buraya doğru.
Camın içinden de mi geçiyor?
İşte ha, onun içinde kız diyorum ya ben, kapatmışlar diyor orayı, erkek iş yapmışlar sadece. Öyle. Gel. Tamam, videoyu kapatayım mı? Kapat.